Merhaba, ben Rabia Nur Emme. Dağıtık Sistemler dersindeki sunucu istemci tabanlı ara sınav projemi anlatmak istiyorum. Bu projeyi iki dosya şeklinde yaptık. İki proje şeklinde yaptık. Öncelikle Node.js Express ile sunucu kısmını yaptım. Burada sadece kitaplar JSON ve arama kısmının kodları bulunuyor. İstenen verilerin, özelliklerin bulunduğu bir JSON dosyası var. Verileri buradan okuyoruz. App.js'te de port tanımladık. Daha sonra burada da arama kısmının kodları bulunuyor. İstemci kısmında da HTML, CSS ve JavaScript oluşturdum. HTML dosyasının içerisinde burada JavaScript oluşturdum. Çünkü sunucu kısmında yazdığım kodlar HTML bloklarının içerisine girmiyor. Daha sonra JavaScript fetch ile sunucuya bağlandım. Daha sonra JSON dosyasında buradaki JSON dosyasının içine girdim. Burada da data olarak bir fonksiyon tanımladım. Sayfadaki kitapların gösteriminin düzenini oluşturup JSON dosyasındaki verileri de oradan aldım, gösterdim. Daha sonra burada sayfadaki bütün kitapların hepsini gösterdik. Şurada. Ancak each fonksiyon ile sadece sayfayı ilk yüklendiğinde oluşturuyor. Tekrar tekrar oluşturmuyor. Ve ayrıca bir indirimli fiyat olarak da bir fonksiyon oluşturup bunu da indirimli fiyat olarak gösterdim. Şimdi size e, siteyi göstermek istiyorum. Burada bütün kitapların listelendiği var. Mesela gece yarısını arattığım zaman hem indirimli fiyatını görüyor hem de normal kendisi geliyor. Daha sonra da burada terminalde de yazdığım bütün gece yarısı şeyleri çıkıyor.